Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Bu sebeple bu makineleri kırmızı beyaz yaptık. 100. Yıl hatırası olarak. Geçtiğimiz yıllarda 75-80 ton kapasitemiz vardı. Şu an 280 tona ulaştık. Neredeyse 4 katına. Bundan sonra çiftçimiz gelip burada 100-120 kişi, 130 kişi sıra beklemeyecek. Gelen zeytinini dökecek. 2 saat, 3 saat sonra da yağını alıp gidecek yani sıra bekleme yok. Gördüğünüz separatörler son sistem. Şu an Antalya'da olmayan teknolojinin son sistemi. Oranlarda değişiklik olmayacak. Biz 10'da 1'de başladık. 10'da 1'den değiştirmeyeceğimizde bu işe başladığımızda 2011 yılında söz verdik. Sözümüzü sonuna kadar tutacağız. Belki 11'de 1 yaparız ama 9'da 1 yapmayacağız. 10 kiloda 1 kilo hak almak üzere çiftçinin fabrikasıyla çiftçiye işçilik yapacağız, hizmet edeceğiz. Çiftçinin emrindeyiz. Bizim için sadece Manavgatlı değil, gelen zeytin olan herkes bizim üreticimizdir. Herkese hizmet etmeye devam edeceğiz. Eskiden olduğu gibi yine Serikli, Manavgatlı, Aksulu, Döşemaltılı, Alanyalı diye ayırmayacağız. Gündoğmuşlu, Aksekili diye ayırmayacağız. Tüm çiftçilerin hizmetinde olacak bu fabrika.
Bereketli olsun dayı. Bu yıl nasıl zeytinin durumu?
Çok iyi, çok.
Evet, memnun musun fabrikanın yenilenmesinden?
Emin nasıl? 10 numara verdik başkanım.
Evet, şimdi gece gündüz artık beklemeyeceksiniz.
Tabii.
Dayı bereketli olsun. Evet, fabrikanın açılmasından memnun musun abi?
Sağ ol, memnunum.
Yenilenmesinden memnun musunuz?
Memnunuz, hayırlı olsun.
Kalemler Mahalle Muhtarı Mustafa Cansu. Şimdi bu makinemiz, fabrikamız yepyeni bir fabrika oldu. Şu anda üretim 2-3'ün üstüne çıktı. Önceki eski makineler değişti. Hepsi son model yenilendi. Gerçekten ben bugün geldim buraya. Yani geldiğim zaman, gezdiğim zaman gerçekten çok mükemmel bir şekilde olmuş. Makineler yenilenmiş, her taraf çok değişiklik olmuş. Burada Ziraat Odaları Başkanımız Rasim Metin, gerçekten Allah razı olsun. Yani bunun gibi bir şey olamaz. Gerçekten çok mucize bir şey. Yani böyle bir şey yani olmazsa olmaz yani. Çok memnunuz, çok iyi olmuş. Allah bin kere razı olsun emeğe geçen tüm insanlarımıza, çiftçilerimize de hayırlı uğurlu olsun.
Memnunuz fabrikanın kurulduğundan. Eskinden daha iyi oldu. Memnunuz, teşekkür ederim.
Makineler çok büyük. Havuzalar çok büyük. Üstelik aynı zamanda kırmızı beyaz olması Cumhuriyetimizin yani 120. yılında böyle bir şey yapılması yani müthiş bir şey. Çok teşekkür ederiz bu konuda bu şekilde düşünen öncelikle Rasim Başkan'a ve ekibine.
Oraya kışın gideceğiz, kayak yapacağız.